Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün lokum gibi ağızda dağılan çok güzel, efsane bir şekerpare tatlısı tarifim var. Yiyenler tarafından çok beğenilen bu tarifimi sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. Öyleyse tarifime başlayalım. Öncelikle şerbetimizi yapmakla başlayabiliriz. Ocağımızın altını açtıktan sonra tenceremizin içerisine 3 su bardağı kadar şeker ve 3 su bardağı kadar suyumuzu ilave edelim. Öncelikle şerbetimizi yapmaya başlıyoruz ki soğumaya bırakacağız. Çünkü tatlımız sıcakken şerbetimiz soğukken birleştireceğiz. Şeker ve suyumuzu kaşık yardımıyla şekerimiz eriyene kadar, şerbetimiz kaynayana kadar karıştıralım. Şekerimiz gördüğünüz gibi yavaş yavaş eriyor. Eridikten sonra şerbetimizin kaynamasını bekleyelim. Şerbetimiz yavaş yavaş kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi üzerinde baloncukları oluştu. Şimdi ocağımızın altını kısalım ve daha sonra birkaç damla kadar limon damlatalım. Şerbetimiz bu şekilde kaynadıktan sonra kısık ateşte 5 dakika kadar daha pişirelim. Şerbetimiz hazır. Ocağımızın altını kapatıp bir kenarda soğumaya bırakalım. Şekerparemizin hamurunu yapmak için 2 adet yumurtanın birinin beyazını fındıkları batırmak için ayıralım. Yani kabımızın içerisine 1 adet tüm yumurtayı ekledim. 1 adet de yumurta sarısı ilave ettim. Şimdi odasında beklettiğim yumuşak 200 gram tereyağımızı ilave ediyorum. Yumurta ve tereyağımı elimle güzelce karıştırıyorum. 1 çay bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Çay bardağı ölçüm 100 milimdir. Ve 1 çay bardağı kadar irmiğimi ekliyorum. 1 paket toz vanilya ve 1 paket hamur kabartma tozumu ilave ediyorum. Tüm malzemelerimi elimle yoğuruyorum.
İrmiğimiz, şekerimiz, tereyağı ve yumurtayla güzelce özleşene kadar yoğuralım. Bu aşamada unu ilave etmeden iyice birbirine karışması çok önemli. Güzel bir kıvam elde etmek istiyorsak mutlaka bir 2-3 dakika kadar yoğuralım. 3 su bardağı kadar unumuzu ilave edelim. Ama lütfen unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Herkesin su bardağı ölçüsü farklıdır. Benim kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 milimdir. Kontrollü bir şekilde ilave edelim. Kulak memesi kıvamında yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Unumu kontrollü bir şekilde eklemiştim. Yarısını ilave ettikten sonra diğer kalan yarısını da ekliyorum. Toplamda 3 su bardağı kadar un kullanmış oluyorum. Tüm malzemelerimizi bir araya getirdik. İyice yoğurarak yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurumuz hazır. Gördüğünüz gibi yumuşacık, çok güzel kıvamlı bir hamur oldu. Ramazan ayında özellikle en sevilen şerbetli tatlılar arasında şekerpare tatlısı. Sizler de bu tarifimi Ramazan ayında mutlaka iftar sofralarınızda yapmanızı tavsiye ederim. Hamurumu bir kenara alıyorum. Şimdi şekil vermek için fırın tepsime yağlı kağıdımı serdim. Hamuruma şekil verdikten sonra yağlı kağıdımın üzerine aralıklı bir şekilde dizeceğim. Elimizle hafif yassı bir şekilde hamurumuzu yuvarlayalım. Şeklimizi hazırladıktan sonra hamurumuz bitene kadar bu şekli yapalım. Toplamda bu malzeme ölçülerinden 25 adet elde edebilirsiniz. Eğer daha küçük şekerpare tatlısı yapmak istiyorsanız 30 adet de çıkabilir. Ama ben böyle orta boyutunda yaptığım için tam 25 adet şekerpare tatlısı elde ettim. Bu tatlı tarifini denedikten sonra asla bir daha hazır şekerpare yemeyeceğinize garanti veriyorum. İnanın çok lezzetli ve kıvamlı oluyor. Yumuşacık, ağızda dağılan şahane bir lezzeti var. Tatlı Sanatı Instagram sayfamda da seneler önce yaptığımda binlerce kişi denemişti. Sizler de henüz bu tarifimi denemediyseniz hiçbir şekilde başka tarif arayışına girmeyiniz. Çünkü çok beğeneceğiniz tam ölçülü, tam kıvamında bir tariftir.
Şekil verdiğimiz hamurumuzun üzerine yumurtanın beyaz kısmını fındığa batırıp hamurumuzun ortasına koyalım. Yumurta beyazına fındıkları batırma işlemimiz tatlımız piştikten sonra şerbeti döktüğümüzde fındıkların dağılmaması içindir. Şimdi her birinin tam ortasına ilk önce yumurta akına, daha sonra da tatlımızın tam ortasına fındıklarımızı batırıyoruz.
Bu şekilde olan, yani yuvarlak yassı şeklindeki olan şekerparenin üzerine bazı tariflerde yumurta sarısı da sürülüyor. Ama o şekilde orijinal şekerpare tatlısı olmuyor. Yani bu şekilde fındıklı yapılan şekerpare tatlısının üzerine yumurta sarısı sürülmüyor. Bu şekilde yumurta sarısı sürmeden fırınımıza veriyoruz. Fırınımızın ısısıyla üzerini kızartıyoruz.
Tatlımız hazır. Şimdi 180 derecelik önceden ısıtılmış fırınımızda üzerleri kızarana kadar pişirelim. Tatlımızın üzerleri güzelce kızardı gördüğünüz gibi. Şimdi hemen tatlı sıcakken fırından çıkar çıkmaz soğuk şerbetimizi üzerine dökelim. Şu anda her tarafına gelecek kadar şerbetimi döküyorum. Şerbetini kısa sürede çeken bir tatlımız olduğu için misafiriniz geleceği gün yaparsanız çok daha güzel, taze taze olabilir. Yani öğleden yapıp akşam gelecek olan misafir için hazırlayabilirsiniz.
Saatlerce şerbetini çekmesini beklemenize gerek yok.
Şekerpare tatlımı yarım saat kadar dinlendirdikten sonra hemen sizlere yakından yumuşaklığını, kıvamını göstermek istiyorum. Sunum tabağıma şekerparemi alıyorum.
Orijinal şekerpare tatlısı tarifidir. Denedikten sonra çok beğeneceğinize eminim.
Yakından da gördüğünüz gibi kıvamı lokum gibi ağızda dağılan, şerbetini tam çeken şekerpare tatlısıdır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaşmış olduğum videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız.
Yepyeni tariflerimden anında haberdar olabilmek için ise bildirim zilini açınız.
Bir sonraki tarifimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.